Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Eksi Yersen Çarkı Çevirirsin 2'yi çekiyoruz. Yanımda Mehmet Ali var. Hoş geldin Mehmet Ali.
Hoş bulduk.
Hadi şimdi <clears throat> ilk maçımıza girelim. Bu birinci seriyi izleyenler bilir. Eksi yiyince çarkı çeviriyoruz. Çarkta çıkan cezayı yapıyoruz. Cezayı yapamazsak bir daha çarkı çeviriyoruz. Eksi yersek yani cezayı yaparken eksi yersek bir daha çarkı çeviriyoruz.
Yani döngü. Yani
Öyle çılgın bir seri yani. <clears throat> Dikkat et. Bu Max'mış. Abi. Ya şu Dynamike. Hatta sen şu Dynamike ultiyi. Vallahi alırdım ben ya. Tamam geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Dynamike var. Dynamike var diye geri çekildim.
Tamam. İyi. Aldım. Abi zor kaçtık. İkinci şu an eksi yemem. Tamam, eksi yemedik. Üçüncü olunca çünkü sıfır alıyorum.
Evet. Yine doldu.
İyi bari yırttık ilk maçtan. Dikkat et. Ultiyi boşaltma, gel şuraya gidelim.
Aha.
Tamam. Artı aldık hatta. Abi. Oha. Ama öldüm. Abi 10 yüklü Shelly'yi kestim.
Sen alırsın 16 yüklüyü ama ultin dolu olması gerek.
Ultim dolmasına az kaldı.
Tamam, bir kere vur, yanına gidebiliyorsan git.
Tamam, deneyeceğim.
Ben de
İnşallah az kalmıştır dolmasına. Kaç. Tamam, az kalmış. Doldu.
yanına gitmem lazım. O Shelly'yi elememiz gerekiyor.
Ama gidemiyorum. Öldüm.
Dayanayım mı?
Dayanmaya çalış. Ay dayanamıyorum.
Dayanamam ki, dayanamam, mümkün değil. Olsun, yine artık yeter.
Eksi yemek.
Ben de şimdi Dynamike almak istemiyorum. 24 rütbe.
24 mü?
Aynen. Çok iyi oyuncular gelir. Yine de alayım mı?
Arkadaşlar bu arada oyuna aksesuarlar geldi. Oyun iyice karıştı.
Ben hiç sevmedim. Sevmedim de.
Oyun iyice karıştı be.
Ve donmaya başladı. Daha çok şey yapıyorlar.
Aynen.
Kastırmaya uğraşıyorlar galiba.
Ne yapsın adam abi? Adam elinden geleni yapmaya çalışıyor ama ya oyuncularını da kaybedebilir yani. Düşük sürümlü tabletleri varsa yani diğerlerinin oyuncularını kaybedebilir yani.
Aynen. O yüzden dikkatli olması gerek.
Aynen yani yaptıklarının dikkati. Dikkat. Hani Dynamike almayacaktın?
Yine bir deneyeyim dedim.
İyi tamam.
Eksi yersek bu maç değiştiririm.
Zaten eksi yiyeceğiz büyük ihtimalle. Kimse ölmüyor, kimse ölmüyor.
Yani iyi oyuncular geliyor. İşte. Yeni rütbe olduğu için
Orada bir tane yeni karakter dur. Yeni karakterim şimdi çekti. Orada. Gördün mü? Nasıl ya?
gitmiş gitmiş.
Ne gitti? Ne gitti?
İşe gidemez bak.
Abi.
Gitmiş bile. Senin yara bandında olmadı mı?
Harcadım bile.
Şöyle orada. Biliyordum oraya saklandığını. Ama benden hiçbir şey kaçmaz.
Bu. Bu. Bu.
Aç olduğum için bile konuşamıyorum. Sinir oluyorum ya.
Videodan sonra bir de yemek yiyecek.
Aynen.
Abi. Abi hep bize geliyor. Azıcık ayrı biraz. Ama çok da değil yani.
Şöyle.
Azıcık dedik. Dikkat abi. Biraz dikkatli oyna be.
Ben zaten her türlü ulti oluyorum. Benim için sıkıntı yok.
Abi dikkat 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 dikkat. Tamam şöyle birkaç tane bulursak. Öyle diyecek.
Bir tane yiyecek geliyor. Hem de 13.
Tamam bir şey olmaz.
<laughs> Bittik.
Aldım. Abi aldım.
Bittik bittik.
Neyse üçüncü olduk. 0 aldık. Hayır -5.
Hadi hadi.
Dördüncü olmuşuz.
İşte ben dedim değiştiriyorum şimdi, bekle.
Abi.
Rütbesi ne kadar yüksek olursa o kadar zor oyuncular geliyor. Ben biliyorum çünkü. Ne halim?
Bilmem.
Şu an bilemedim. Herhalde devam edelim o zaman. Ben oyundan.
Çarkı çevireceğim.
He, çark. Kaybettik doğru.
-2 ya. Shelly ile çıktı. Shelly'nin yara bandı. Shelly'nin yara bandını kullanmadan.
İlk üçe gir.
Okey. <sighs> Arkadaşlar biz hemen geleceğiz. Evet arkadaşlar. Geldik. Hazır ver abi sen de.
Devam edelim.
Yara bandını kullanmadan ilk üçe giriyorduk en son.
Yemeğimizi yedik.
Aynen.
İnşallah düzgün konuşurum.
<clears throat> İki takımın elenmesi lazım. Bunu yapmamız için.
Bana tabi internet gidiyor.
Tabii eksi yememiz lazım. Eğer eksi yememiz.
Konuşamıyoruz arkadaşlar, Türkçeyi unuttuk.
Konuşamadım. Konuşamadım ya.
Bizde Türkçe yok.
Türkçe no.
Bizim okuldaki arkadaşlarım da öyle. Hiçbiri konuşamıyor. Hepimiz Türk.
Konuşamıyoruz biz. Benim okuldakiler en azından konuşabiliyor. Ama
Yani.
gel şuradaki bir bak. Benim yara bandını kullanmamam lazım. Abi. Oğlum ben şimdi gelip seni mi kurtaracağım ya?
Ben öldüm.
Yara bandını kullanma demiş adam.
Kullandın mı?
Aa yok kullanmadım.
Sonra bir daha çevireceğiz. Kesinlikle yani.
Hadi ya, takımın daha eğlenmesi lazım.
Nasıl edeceğiz sence? Hepsinin yükü fazla.
Bilmiyorum.
Bir de ben mal gibi gidip öldüm.
Gel gel onlar birbirlerini elerler. Biz burada pusak.
İnşallah biri bu şeyle bir tane şeyle <laughs> gelmez.
Abi. Ya abi çekil işte oradan.
Hayvan ya nasıl? Ya nasıl vuruyor?
O gene vurur ha, bence biraz daha kenara gel.
Duvarın içinden mi vuracak Allah aşkına?
Vurur. Ya kaçmıştır belki. Abi. Yok eğlenmemiş.
Elenmiyor ki.
Abi.
Şurada birbiriyle şey var.
Aa eğlendi vallahi eğlendi.
Yırttık.
Oh be. Bir de eksi yemezsek iyi. Sıfır alırım zaten de. Artık da alabilirim.
Tamamdır.
Şimdi bir de eksi yemememiz lazım.
Aynen.
O sıra Allah belanı bak senin yüzünden yedim ha onu.
Oğlum bu taret beni görüyor lan.
<laughs> Seni hissediyor.
Fake attım.
<laughs> Hayır vurma. Ah. Abi.
Oğlum bir takım elenmiyor artık yani. Öl artık öl.
Aha ultim doldu. Allahu Ekber.
Şunu yapıştır bir tane ya.
Gel.
Şu diğer takım. Tamam o gitti. Şimdi bunlarla kaldık, iyi mi?
Evet. Hiç iyi değil.
Sen öl.
Ben neler öl demeye kalmadın.
Ben de öldüm. Boş ver beni.
Neyse.
Ben bilerek atladım zaten yenemeyeceğimiz için.
Hayır. Ama yaptık.
Yine kazandık.
Yani çevirmiyoruz.
Güzel.
Devam ediyoruz.
Aynen.
Şu kutuyu da açayım bari. Zaten hiçbir şey çıkmıyor.
Benim de. Bana da hiçbir şey çıkmıyor. En son Leon çıktı. Supercell.
Bari sen de çıktı.
Yok, bana en son Piper çıktı. Artık bir daha vermez.
Maaş vermiyoruz. Abi.
Bir destansım kalmıştı. Şimdi bir tane süper enderim kaldı.
Oyuna sinir oluyorum ya.
Benim de. Efsanevi ve gizemlerin arasında bir tane süper ender olması beni sinir ediyor ya.
Öyle. Şu an benim 3 efsanevim yok. Bir destansım bir de süper enderim.
Benim iki efsanevim, bir gizemliyim, bir tane de süper enderim yok.
Sana ne yok? Gizemli olarak.
Pis yok.
Ben de var. Ama ben hiç şey yapmıyorum ya. Oynamıyorum bunu. Sevmedim.
Bana çıkan karakteri sana çıkmıyor, sana çıkan karakteri bana çıkmıyor. Oyunun mantığı işte.
Kuzenime Spike çıktı. Hiçbirimizde yok. Sende Sandy var. Bende bir tane efsanevi var.
Herkes de efsanevi herhalde. Şu an yani biz o üçümüzü toplasak bütün efsanevilerimiz var.
Tabi bana Supercell Mega Kutu 4 tane Mega Kutu vermeseydi bana da çıkmayacaktı şu an. Devam. Hala şu an efsanevim yok olacaktı.
Yok mu olacaktı? Yani olmayacaktı de bari.
Evet. Yok olacaktı. Benim Türkçem öyle. <laughs> 13 bilir.
Allah rahmet eylesin.
Biz Allah rahmet eylesin. Birine dalarsak tabi ayrılırlarsa birini alırız.
Eksi yemedik, merak etme, sıkıntı yok. Öldük zaten.
Yemedik.
Tamam.
Ben öldüm.
Evet. Çok normal ya.
Kaybettik.
Saldım. Keşke vursaydım. Belki alırdım. Alırdım. Ultimin de olmasına birazcık kalmıştı.
Sonuçta artık yok ya. Kafamıza takmayalım.
Aynen ya. Devam. Eksi yemedik yani.
Devam edelim.
Bu son elimiz.
Çünkü 10 dakika olunca YouTube atmıyor arkadaşlar. Onun için ben Bahrican'ı uyardım.
Aynen. Biraz sessiz olabiliriz çünkü odaklanıyoruz. Yoksa eksi yiyoruz.
Kusura bakmayın.
Allah belanı. Ah, meteor diyemeseydim olmayacaktı.
Ortaya geçmemiz için öldüm.
Allahu Ekber.
Ben öldüm. Kim bana vurdu? Jake mi tek vurdu yoksa Shelly yardım mı etti?
Jake öldürdü. Jake öldürdü.
Benim orada internetim gitti, ben görmedim.
Ya bütün meteorlar bana geliyor ya.
Ben o roket diyorum.
Okey. Sen her şeyi yiyorsun. Abi.
Bize taktı bugün, ben öldüm. Beni boş ver.
Tamam, ben kaçıyorum o zaman.
Benim zaten internet gitti. Ulti atma zamanım olmadı. Oradalar ha. İyi ki meteor düştü oraya, yoksa çıktığını göremezdim.
<clears throat>
Neden gittin, neden?
Abinin. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir tane challenge yaptık. Onu da başardık. Yani bu da prolukla ilgili.
Aynen, senin programla ilgili. <laughs>
Aynen. <laughs> Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.